İlk defa bu yola geçiyoruz. Yani keyifli olur inşallah. Yani manzara güzel gözüküyor, fena değil. Kamera olarak DJİ Action 4 kullanıyorum şu anda. Ona geçtim. Önceden 360'ta çekimler yapıyordum. Bir de ND filtre 32 kullanıyorum şu anda. Gerçi parlak güneşli günlerde daha güzel sonuçlar vereceğini düşünüyorum ama tabii bakacağız. Buraya gelirken biraz çekim yaptım. Orada güzel sonuçlar gördüm. Ve devam edeyim dedim. Traktörden sonra görüş yok. Sola viraj var. Artçılı sürüşüm var bugün eşimle birlikte. Evet, şimdi geçebilirim. Bir kornayı çaldık. Farkındalığımızı verdik. Yani karşıdan gelen de yok. Fazla sağa girmeyelim. Biraz mıcırlı gözüküyor yol. Şimdi buraya gelene kadar başka bir kulaklık kullandım. Kulaklık çok fazla saydamdı. Yani dışarıdan dış sesini ve motor bağırtısını çok fazla alıyordu. Biz de alışmışız bu her zamanki kullandığımız Alpine markasına. Tekrar Alpine'e geri dönünce evet, fark etti ya. Yani sürüşümde değiştiğini hissettim açıkçası. Şu anda daha konforluyum diyebilirim. Derya Hanım, nasıl yol? Keyifli olduğunu söylüyor. Siz tabii duyamıyorsunuz onu. Belki çok inceden bir sesi geliyor olabilir. Çünkü mikrofonu şeye yakın yere koydum ben. Çok fazla rüzgar sesi almasın diye. Intercom'un kulaklıklarının olduğu yere koydum. Oradan ses alabilirsiniz. İleriden sağ taraf gözükmüyor. İleride sağ viraj. Biraz daha dikkatli olabiliriz.
Solda bir araba var. Sağdan araç gözüküyor. Sola geçtim. Ortaladım. Tekrar sol viraj için sağdaki konumu aldım. Kesinlikle koydum. Buradan sol dönüşü yapacağız. Nasıl manzara, güzel değil mi? Merkezine geldik. Köy merkezine. Hızımızı iyice düşürelim. Barajın kenarında süreceğiz galiba. Ne güzel ya. Değil mi? İleride yol yapım çalışması var. Sağdan gelen yok. Karşıdan gelen yok.
Sağ tarafta çok fazla mıcır vardı. O yüzden biraz daha merkeze yakın, B3'e yakın döndüm. Tırmanıyoruz. Videoları gördün mü? Nerelere gezi yapmışlar. Güvercin Mahallesi. Arabanın arkasını görmüyorum. Ortaladım. Sol tarafta çöp konteyneri var. Buradan biraz sert yükümüz var. Vites düşürdük. Derya Hanım ne diyorsun? Nasıl yol? Fena değil ha? Çok temiz değil. Az önceki yol güzeldi. Yerlerde sağda solda biraz şey var ama yani berbat da değil yani. Şimdi bıraktık payımızı, balonluk payı emniyet için. İlk viraj görmüyoruz. Sağa geçtik hafiften. Şu anda gördük. Evet, sağda bir araba var. Onun önünü görmüyoruz. Onu görmek için biraz sola gidiyoruz. Altından baktık. Köpek, kedi yok.
Elektrik direklerinden de yolun ne tarafa doğru gittiğini görebiliyoruz. Yönüyle alakalı.